Arkadaşlar merhaba. Bugün tatilin hakkını veriyoruz. Didim Altınkum'dayız. Yeni yerler keşfetmeye devam ediyoruz. Çok güzel bir tatil alanı. Herkes keyfini çıkarıyor. Gayet güzel. Böyle şezlonglar var, iskele var bir tane. Hatta bayağı var burada. Otellerin olduğu alt kısımda. Yani çok güzel. Kişi başı giriş 300 TL. Ha, meşrubat ekstra. Burayı tavsiye ederim. Burayı herkesi bekliyoruz. Derinliği ne kadar buranın?
Göğüs hizanıza gelir abi.
Ha, göğüs hizası.
Aynen. Hiç derin değil yani.
Evet, göğüs hizasından geliyor diyor arkadaşımız burada çalışan. Buradan biraz, evet, gördüğünüz gibi su çok güzel. Adeta hakkını veriyor isminin, Altınkum. Gördüğümüz gibi çok güzel. Buraya mutlaka gelmenizi tavsiye ediyoruz. Giriş 300 TL gibi bir rakam. Eğlencenin hakkını vermek için birebir. Çalışan arkadaşlar mutlaka tatil hak ediyor. Emekçi insanlar her zaman tatil hak ediyor. Tabi burada bir tane değil, benim gördüğüm nereden baksan 7-8 tane iskele var böyle. Evet, turistler, tatilciler eğleniyor. Çok güzel bir yer. Herkese tavsiye ediyoruz. Mutlaka gelinmesi gereken bir yer. Evet. Merhaba, kolay gelsin.
Eyvallah. Hoş geldin.
Nasılsınız?
İyi, sağ ol. Seni sormalı.
Çekim yapıyoruz. Teşekkür ederim. Broşürümüz var mı? Tanıtım için.
Var var.
Şöyle birkaç tane alabilir miyim?
İstediğiniz gibi. Bu apartın broşürü.
Evet. Evet.
Beach kısmı burada yok ama apartımız da var aynı zamanda.
Apart, evet arkadaşlar, apartımız var.
8 daireli.
Tamam.
Denize sıfır bir apart olarak. Hem beach'ten kullanılıyor tabii.
Denize sıfır iskelesi var.
Görüşürüz hadi.
İsim neydi abi?
Şenol Bey'in ismi.
Şenol Bey'le iskelede tanıştık. Kendisinden broşürlerimizi aldık. Görüşmek üzere, kolay gelsin.
Bekleriz.
Teşekkür ederim. Kardeşim kolay gelsin. Duş imkanı da var bu arada. Duşu var, lavabosu var. Her türlü imkan mevcut.